O, gece, o, o gece biriyle gördüm seni, oysa ki ben bu akşam sana içimi dökecektim şu sıra. Eğer kalbimi delmeseydi.
Kişiyim ama yavaş sönüyorum. Ben sana vuruldum sönüyorum.
Bu akşam öldürdün. Beni görmek istemiyorum. Sana tokat atmak istemiyorum. Karakterin dayanamaz.
Haydi kalk, bana yalanlarını anlat. Dinlenmeyeceğin yalanlarını. Sus. Oldu sustun. Bahanelerin mi kalmadı? Yalanların mı bitti?
Ne oldu böyle olduk? Söylesene ne oldu? Ha değdi mi aldın yerini saat serisine?
Değdi mi? Bitirmedi mi? Haydi kalk ve söyle. Değdi mi? Dinliyorum seni.
Kalk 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 yan artık, ben o değilim. Kalk kalk ve gözlerime bakarak söyle o gerçekleri. Bakma gözüme, söyle bana o yalanlarını, haydi söyle.